Sizlerle birlikte Livik'te Misteğini atlayacağız. <clears throat> Artık düzenli video atmaya çalışıyorum. Ama elimden geldiği kadar atıyorum. Kısa video bile olsa günde en az bir tane atmaya çalışacağım. Günde herhalde bir tane atarız artık. Kısa video da olabilir, normal uzun video da olabilir. Her türlü olur. Şu power plant'ı da hiç sevmiyorum. Attığım gibi ölüyorum zaten. Çok kötü. İnşallah Müslüman'a birileri atlar ya. Çok yakında da değil ama. Vay be. Direkt AVM bulmuş. <laughs> Niye acaba AVM diye gözüküyor? Bug oldu. İlk adam öldürdüğünde ilk adamla öldürüyor. Değişik. Mesela neden M24 değil? M16 çok kötü. Bu bile daha iyi. Bir M400. Aç bakalım çocuk adam. Ba. MK üstüne MK verdi. 12 MK 14 değil. MK 14 müydü öbürü? Harika ya. Lan. Harika vuruyorum gerçekten ha, bayağı iyi. M762 gerçekten çok sıkıntılı bir silah. AKM ile. Kanka mermi sınırsız mı?
Keşke bir lazerim olsa. Bir tane kafadan yesem zaten direkt ölürüm herhalde. Kaskım yok çünkü. Orada biri var ama çıkarsam bu acımaz herhalde. Çıkmayacak herhalde. MK12'yi alacağım. Nerede? Ne kaybederim ki? Ha? Katta değil mi? Ha doğru. Bu katta. Oğlum bunlar team mi yapıyordu? Bu direkt öldü. Bir kez denk gelmiştim. Ve ikisini de almıştım. Bir kendi de. Mini 14'le almıştım hatta herhalde.
Tamam. Bismillahirrahmanirrahim. Gitme lan. Gel alayım seni. Sanki şuradan bir kıpırtı gördüm. Bu üç kişiler. Gelme. Ha, gel lan. Adam mısınız lan? Ne oldu böyle alırım hepinizi. Sizi gidi teamler. Adam olacaksın. Bak bir tane daha. Gel lan sen de. Döveceğim ha seni hepinizi. Oh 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 oh. Loot'a bak be. Bu maçı vermeyeyim ya. Ya korkacağım ya savaşacağım. Savaşmak en iyisidir. Of. Herif vuruyor baya.
Aman Allah'ım ya Rabbim. Çok tırsıyorum. Kesin öldüm ben ya. Lütfen. Bana gelmek zorunda. Zaten bunu %100 izliyorsunuz siz. Çünkü ben bundan sonra hiç bir daha deneyemem. Tamam. Headshot yedi. Bir tane daha yerse bitti. 4 3x'i versene. Şu an o cam basıyor herhalde. Evet doğru. Bak bak. Lan nasıl ölmüyor ya? Aa ölmüş lan. Ne oldu hadi bakayım. <laughs> Dedim lan nasıl ölmüyor? Headshot yedi tekrar. Beni sinirlendirmeyin beni ha. Vallahi çok iyi gerçekten. Ben bu kadar iyi oynadığımı <laughs> bilmiyordum. Şu an öğrendim. Ben e-sporcu olacağım. Şurada hala biri var mı ya? Gitmek zorundayım alan. Lütfen öldürmeyin. Lütfen biri olmuş olmasın burada. Biri yok ya. Ya bak. Şu an arkamda kimse olamaz herhalde.
Heyecan dorukta hepsini alırsam 10 kilim. Aha, şu an aldım. <laughs> Yalnız bir tane adamın M24'ü var, çok tehlikeli. Bende olsa şu an neler yapmıştım. Sıkıntı yok. Bizde de 416 var. Sonuçta en iyi değil, en sevdiğin silahı kullanmak daha iyidir. Allah'ım bana versin lütfen. Oha be. Haritanın diğer ucu. Harita 160 metre değil zaten. Tamam. Yani 3 kişi var benim dışımda. Bir tanesi M24 ile az önce bayıldı. Birazdan haberi gelir. Tırsa tırsa gidiyoruz vallahi. İnşallah yerde yatanlar yoktur. Korkuyorum, biraz yavaş yavaş gideyim. Hı. Hı. Maşallah. Ya bir kez daha alan bana versin ya. <laughs> Ya neden ya, neden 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 neden? Dur. Lan senden korkan senin gibi olsun lan. Hadi lan. Çık ya. Nasıl?
Ya? Of of. Ölüm tekrarına bir bakmak istiyorum ya. Çok iyi ya. Çok iyi savaşmıştım. Harika yalnız. Bala bak ya. Olsun yani. Canı yani yarıya düşmüş. Neyse arkadaşlar, bu kadar olabildi en fazla. Bence çok iyiydi. Görüşürüz. Bay bay. Kapatamamışım. Bay bay. Allah'ım ya Rabbim, kapatamadım. Bay bay.